Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BY Gaming kanalından Bahadır. Bugün sizlerle Mandagon oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım, ben de ilk defa oynuyorum. Yürüyoruz, zıplıyoruz ama nereye zıplıyoruz onu ben de bilmiyorum. Zıplayın diyor ama nereye zıplayacağımızı söylemiyor. Zıplıyoruz, yukarı doğru çıkıyoruz ama inşallah amaç yukarı çıkmaktır. Arkadaşlar, bu oyun Steam'de ücretsiz bulunmakta. Hepiniz yükleyebilirsiniz. Aa, ha, eve girme oyunu. Girdik. Enter'la girdik. Eve girelim, hiç çıkmayalım. Neden çıkıyoruz? Yani evden çıkmanın amacı nedir? Sonuçta tekrar eve gireceğiz. Değil mi? Düz mantık. Ne? Anlamadım. Ride up. Aa, asansör. Güzel. Burada da bir şey var ama. Büyük ihtimal yukarı mı gideceğiz? Ne işe yaradı şimdi yaptı? Oo. Mesela baştan şimdi yukarı çıkacağız galiba. Düşüyordum. Yukarı, oradan yukarı yok. Yukarı gidelim. Buradan yukarı var. Nereye gidiyoruz acaba? Aşağı mı ineceğiz? Aha, yine eve geldik. Ne yapıyoruz bu evde? Oo. Bir şey aldık ama. Neyse. İşimiz gücümüz var. Çıkabiliyor muyuz? Hayır. İşimiz gücümüz var. Burada bir şey yapamıyoruz. O zaman bir evin üstüne de çıkamıyoruz. O zaman gidelim. Buradan gidebiliyor muyduk? Hayır. Bu da mı? Neyse, asansör var. Çok iyi bir icat asansör değil mi? Buradan çıkıyoruz. Hadi bismillah. Nereye gidiyoruz ki? Şu resimler, soldaki resimler neyi anlatıyor? Ben full sol ve yukarıya gitmeyi deniyorum. Nereye kadar acaba? Hop. Şimdi sağa doğru gönderiyor bizi. Aa! Oo. Ya.
Bir kere atlayabiliyorsun normalde. Böyle şey göründüğüne bakmayın. Birkaç kere basınca öyle oluyor. Mesela böyle deyip yukarı çıkıyor. Hay bin masaj ya. Hop. Ah güzel. Ha. Ben de ne oluyor diyorum. Yuhu. Nereye gidiyoruz? Bir şey anlamıyorum ama ha, nereye gittiğimizi de anlayamadım. Aha bu ne? O neydi diyorum? Taş oldu. O bulduğumuz şey oradaki. Heh. Oyun ilginçleşiyor. Gittikçe. Ama o ne ki? Şimdi merak ettim. Bir taşı yerine koydum. Ha. O kadar iyi miydik biz? Yok, niye bakıyorum? Diğeri nerede? Ha, taşların yerini gösteriyor. Ben buradayım. Şimdi nereye gideceğim? Şuraya gideyim. Şu sağ üstteki mora gideyim. Yani şuna gideyim. İşaretlemiyor. Ha, tap harita yani. Tamam. Oha, ne oldu? Zıplasana evladım. Ha. Ama değiştik. Öcü mü oldu? Öcü nedir ya? Şuradan geçmiyor galiba. Ha, geçiyormuş. Buradan yukarı çıkacağız. Yani buralardan bir yerlerde. Atlayamadım. Aha. Flight. Ne yapıyorsun sen bana? Don't fly. Aa. Vay be. Tamam bırak usta bırak. Sağ olasın. Ne kadar daha sağ üst? Şu asansöre binelim.
Ha, bir taş daha galiba. Bir taşla iki kuş. Ne? Tap to close. Dur. Hayır hayır, aç haritayı, aç haritayı aç. Haritayı aç. Yanlış tuşa basıyorum. Neredeyiz şimdi biz? Biz neredeyiz biz? Hay, neredeyiz diyorum, nerede? Daha yukarı çıkılmıyor ki. Herhalde yaptık bunu. Ha, küçük taştan bul diyor. Nasıl anlayamadım? Küçük taş şimdi onu nereden bulacağız? Küçük taş, küçük taş, küçük taş. Ha, bizim başlangıç evimiz. Girelim. Evet. Evin aha da ranza. Evlerde buluyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.